Hepinize merhaba arkadaşlar. Söz verdiğim gibi Hello Neighbor'da oynayacağımı söylemiştim. Karga adamı. Şimdi gelin başlayalım. Normalde ben bu videoyu en baştan çekmiştim. Şey oldu. Karga adamın video kapandı. Ne olduğunu ben de anlamadım. Yani şimdi karga adamı bitireceğiz. Birazcık uzun sürebilir video. O yüzden garantisini vereyim. Çayınızı çerezinizi alın ve keyfinize bakın. Buraya ne zaman gelsem tırsıyorum. Bizim amacımız şuranın tepesine gitmek. Tabii ki bu hiç kolay olmayacak. Normal sese gelen çocuk falan hep keşfeder ortalığı ilk önce. Ama ben öğretici bir kanal olduğum için eğlenmeme değil direkt oyunu bitirmeye çalışacağım. Fark ettiyseniz bir ses var. İşte o bizim meşhur karganın sesi. Ve direkt elime çekici hazır etmem lazım. Yoksa her şey berbat olur. Arkadaşlar tabii benim o kadar ölüp ölüp ölmemi beklemeyin. Çünkü ben bu oyuna proyum. Ama arada da ölebilirim. Çok normal. Korku oyunu oynayan biri için çok normal bir şey bence. Birazcık oynadığımı görün de zaten siz de bana hak veriyorsunuz. Kargaları da arkamda. Kargayı her an yakalayabiliriz. Bu arada ben de altıma ediyorum. Kapımızı kırmaya çalışıyorum. Aha. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? İlk şuradan başlayalım.
Bu arada burası sizi germesin çünkü zaten bana güvenebilirsiniz, ben bu oyunu gösteriyorum. Ve şu anda kapıyı hiç kırmaması bize şans kattı. Çünkü normalde kapının çivilerini kırması gerekiyordu. Şansımıza hiç kırmadı. İşte video şansı. Şu an bu arada bayağı şanslıyım. Normale göre. Onu da söyleyeyim. Ne haber? Lan ne oldu orada? Sabahtan beri karga tepemizde miymiş? Cidden mi? Ne oluyor be orada? Cidden ben de ilk kez görüyorum bunu. Ya da karga orada ne yapıyordu? Yukarıda ne oğlum? Hala. Aha vallahi. Nereye kırmış, nereye kırmış, tam burayı kırmış abi. Şuraya çak. Bir de buraya çak. Bu arada şu an bitmek üzere bu, bu tur. Ve kesin o tepemizde. Vallahi ben kaçar abi. İşimiz de bitti zaten. Buraya tak. Koş. Tamamdır.
Biz gibi arkadaşlar elektrik amca geldi. Yani bizim için müthiş bir şey. Yani mükemmel bir zamanda geldik video çekmeye de arkamda. Yani yakalanacağımız belliydi zaten. Ama şimdi trene gitmemiz lazım. Treni bu arada ben sadece birkaç tane tahta almak için kullanıyorum. Zaten tren normalde de hiçbir işe yaradığı yok. Sonunda kargaya yakalanınca tren sizi bırakıp gidiyor zaten. Yani tren işi hiç kolay olmayacak. Yani Choo-Choo Charles gibi hiç kolay olmayacak. Çünkü Choo-Choo Charles da yakalayamıyoruz. Siz sadece treni mahvettikten sonra yakalayabiliyoruz. Ama bunda işler öyle değil işte. Şu anlık rahatız. Ama birazdan rahatlığımız gidecekse. Ben birazcık bekleyeyim. Ha, geliyor karga bu arada. Ha, Allah, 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 Allah. Ee, ne haber? Karga da gördü bizi. Haydi hayırlı işler diyoruz. Ve yakalanıyoruz. Arkadaşlar demiştim ki ben zaten. Çok normal yani yakalanmamız. Bir de burada doğduruyor bizi oyun. Çok saçma. Yani neden tren de bizi yakalayabiliyor? Tren biraz daha hızlı yapamadı yani. Yani mecbur. Hem nerede doğduğum bile belli değil. Bir dakika arkadaşlar. Niye bana gösteriyor? Sakın orada değil. Arkadaşlar ben hemen diğer kameraya geçip geliyorum. Şu an geldik. Ben diğer kameraya geçeceğim arkadaşlar.